Sadakat, niyette, düşüncede, sözde ve amelde doğru olmak, ihlas ve samimiyetle hareket etmek demektir. Emniyette emin olmak, güvenilir bir şahsiyet sergilemek demektir. İslam, yalanı büyük günahlardan saymış ve şiddetle yasaklamıştır. Sözünde durmamak, tutarsız davranmak, insanları aldatmayı normal görmek, nifak alameti olan son derece zararlı ve kötü vasıflardır. İnsanların başına gelen sıkıntıların en büyük kaynağı da bu tür kötü vasıflardır. Yani kısaca yalandır. O halde insanları doğru ve emin olmaya alıştırmak, yeni nesilleri bu güzel ahlak üzere yetiştirmek her birimiz için bir vazifedir. Nitekim bütün insanlığa örnek olarak gönderilen peygamberlerin ve salih insanların güzel vasıfları arasında en başta doğruluk ve güvenilirlik yer alır. Cenab-ı Hak kullarına kurtuluş ve felahın yolunu şöyle gösterir. Ey iman edenler! Allah'a karşı takva üzere bulunun ve sözü doğru söyleyin ki Allah amellerinizi ıslah etsin ve günahlarınızı bağışlasın. Her kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse o hakikaten büyük bir kurtuluşa ermiş olur. El-Ahzab 70-71. Ey iman edenler! Allah'a karşı takva sahibi olun ve sadıklarla beraber bulunun. Et-Tevbe 119. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz mesuliyeti icap ettirir. El-İsra 34. Şu altı şey hakkında söz verin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuşlardır. Bana şu altı şey hakkında söz verin. Ben de sizin cennete gireceğinize kefil olayım. Birincisi, konuştuğunuz zaman doğru konuşun. İkincisi, vaatte bulunduğunuz zaman yerine getirin. Üçüncüsü, emanet hususunda güvenilir olun. Dördüncüsü, iffetinizi muhafaza edin. Beşincisi, gözlerinizi haramdan koruyun. Altıncısı, ellerinizi haramdan uzak tutun. Doğruluk ve eminlik İslam'ın özüdür. Nitekim Süfyan bin Abdullah, Peygamber Efendimiz'e, "Ya Resulallah, bana İslam'ı öyle anlatınız ki onu sizden sonra bir başkasına sorma ihtiyacı duymayayım" demişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Allah'a iman ettim de sonra da dosdoğru ol" buyurdular. O, "Peki ya Resulallah, en fazla korunmam gereken şey nedir?" diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mübarek eliyle dilini işaret ettiler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, emaneti olmayanın imanı da yoktur buyurmuşlardır.
En basit mevzularda dahi doğruluk esas alınmalıdır. Espri ve şaka yaparken bile yalan konuşmak yasaklanmıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu husustaki ikaz ve irşatlarından bir kısmı şöyledir. Kul, şakalaşırken yalan söylemeyi ve haklı bile olsa tartışmayı terk etmedikçe tam iman etmiş olamaz. Yazıklar olsun o kimseye ki konuşur da insanları güldürmek için yalan söyler. Yazıklar olsun ona, yazıklar olsun ona. Gayrimüslimlerin istifade ettiği vasıf emin olmak. Müslümanların doğruluk ve eminlik vasıflarından gayrimüslimler bile istifade etmişlerdir. Bu hususta zikredilebilecek sayısız misalden biri de şudur. Uhud Harbi sonrasında düşmanların lideri Ebu Süfyan uzaktan, "Ey Ömer, sana Allah adına ant veriyorum, biz Muhammed'i öldürdük mü?" diye merakla soruyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh, "Vallahi hayır, öldürmediniz. Şimdi o senin söylediklerini dinliyor" dedi. Ebu Süfyan, "Sen bana göre Muhammed'i öldürdüğünü söyleyen kendi adamımız İbni Kamiya'dan daha doğru sözlü ve daha iyisindir" dedi. Dünyada sadık ve emin olarak yaşayanlar, herkesin yardıma en fazla muhtaç olduğu ve kimsenin kimseye fayda vermediği kıyamet gününde hakiki karşılıklarını alacaklardır. En sıkıntılı anlarında imdatlarına yetişen bu güzel vasıfları sayesinde selamete ereceklerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğruluğun kişiyi ebedi saadete götüreceğini şöyle ifade buyururlar. Sıdk insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi doğru söylemeye devam ettikçe sonunda sıddıklardan olur. Yalan kişiyi fücura, fücur da cehenneme götürür. Kişi yalan söylemeye devam ettikçe sonunda Allah indinde yalancılardan yazılır. İslam, kişinin kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi başkasına yapmasını yasaklar. O halde haksızlığa uğramayı istemeyen her insan doğruluk ve eminliğe sarılmalıdır. Zira kurtuluş sadakattedir.